Buralarda loot hiçbir zaman sıkıntı olmuyor ama büyük haritalarda Erangel'de, Miramar'da hep bir acı çekiyorsun loot'ta. Gel gel gel. Loot'un yok ya, ben sana vuracağım gel. Bak aslında şöyle bakınca bir tane D M R verdi. Yo, gerçi güzel verdi loot'u. Yemin ediyorum şu sabahtan beri de şu loot'u bulmaya çalışıyorum ya. Toplasa on oyunda bunun yarısı olmamıştır loot'um. Gel. Öyle gel. Vallahi var ya, o kadar <laughs> yanlış oynuyorum ki. Sinirden hiç şeyi hani gözüm görmüyor. Bak çocuğun da loot'u yok. Yazık kardeşim, acaba niye loot'un yok? Çocuk mutant artı M K oynuyor ya. Yazık kafasına. Yok çünkü yerde yok. Loot yok. Ne yapsın?
Allah'tan bu maç bir şeyler verdi. Bir önceki maçlara kıyasla. Versin artık daha yani. Bir arada Power'ın arkasından doğru bana oynuyor şu an. Bunu da vuralım da. Şu an girdi şuraya. Drop nereye attı ya? Şimdi silah alınca <laughs> olmuyormuş değil mi böyle vurmak? Biraz sisken oynuyordun tabii üstüme. Ne oldu? Nasıl temiz mi? Bak koşacağım ya. Uzak biraz ama. Bir de onu ye yemişlerdi çoktan. Pedro Lopez dokuzuncu ayın kutlu olsun. Ketçaplı baklava on üç ay Prime ile Can iki K'de abone olmuş. Teşekkürler. Eyvallah. Yok yok. Direkt koşacağım ya oraya kadar. Kullanmayacağım araba. Arabayı burada bir yerden buluruz. Bulamazsak da sıkıntı yok. O zaten drop'u çoktan almışlardır.
Allah drop'u alırsam direkt win. O aptal aptal insanların headshotlarından ölmeyeceğiz. Uzaktan böyle beş yüz metrelerden falan Kar doksan sekiz deneyen arkadaşlara ölmediğimiz sürece zaten ölmüyoruz. Oğlum sen kimsin kanka sen? Şimdi abi ben anlamadığım şey. Bak bu çocuk airdrop'u almış, şuraya kadar çıkmış. Sen ona hiç bakmadın mı iki saatte kardeşim? Benim bekliyordun oraya bakmak için. Allah tekerlekleri alırsın. Ya vuramaz ya aman. Allah var ya nasıl, nasıl de, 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 öyle delileniyorum şu an ha. Deliriyorum. Aldı tekerleklerimizi, helal olsun. Onun e, neyse ya lootuna gitmeyeceğim. Gerek yok. Oğlum bu arabayı kesin değiştirmem lazım. Abi keşke şu sesi hiç oyuna getirmeselerdi ya. Vallahi var ya. Keşke hiç şu, şu, şu mekanik gelmeseydi oyuna. İlk zamanlarda yoktu. Bunu sonradan getirdiler.
Valla şey uyuz ediyor ya. Rıfat'cığım hoş geldin. Teşekkürler. Montenin içine girelim ya. Bir tane adam var. Bir tane. Savaşıyorlar. Bakalım onlara. Diğerine de uygulayacağım aynı tarifeyi de. Görebilirsem. Yani nasıl bir elemana denk geldik ya. Oğlum nasıl ölmedin lan? Ölecek ki C dördü. Sadece kaçmaya programı adam. Bir döneyim iki el ateş edeyim. Hani vurayım deneyeyim şansımı. Yok. Sadece kaçıyor. Helal. Ulan ne adam vurmuşsunuz be oğlum. Bütün oyun burada ölmüş zaten. Bak.
Hani çocuk benden o kadar çok korkuyor ki C dörde ölmek ya da C dörde doğru koşmak şey daha karlı geliyor. E şu fırtına çıktı. En sevdiğim oyuna. Hadi bakayım. Tam kendime geldim ya. Sinirim geçti. Killerden bütün sinirimi çıkardım. Pamuk gibiyim şu an. Bu mekaniği var ya, kimse sevmiyor. Oyunda sanırım Red Zone iki, bu bir. Bu bir hatta Red Zone iki. O, öyle bir hal aldı. Hala canım gidiyor abi. Yani güvenli bölgeye gir. Güvenli bölgede güvenli bir yer yok ki. Anasını satayım. Şuna bak, yarısından tom toz bulutu geçiyor. Pozisyon kötüymüş lan. Ona sızarız ama. Abi yok, ne kıpraştım be evladım ya. M K'sı var onun ha. O sniper var. Çok kıpraşıyor ya. Dur şimdi sokap açacak. Ne? Ya. Ürküttük şimdi.
Bu ne o? Şu alt taraftaki ev boştu herhalde. Oraya bir münasip bir zamanda ilerlesek güzel olabilir. Yani şu an. Ebenin. Ya senin ben. Ne yaşıyoruz anasını satayım ya. Ne salak bir... Ne yaşıyoruz kanka? Şansa baka, zamanlamaya bakar mısın abi? Allah'tan yani rastgele vuruşlar adama tuttu. Kop kapalıydı yani. Aa, absürt. Onu denemek mantıklı değil ya. Benim ilerlemem lazım. Ne güzel geliyor lan bana doğru. Bunların hepsi gelecek, bizim eve gelecek ya. Şu evden camper çıkarsa ben böyle oyunun içinden geçeyim. Sanırım yok. Saçma tarafta o bisiklet bana lazım olacak ya. Şimdi bunlar koşmaya başlamışlardır ha, ben burayı bırakmayayım. Yani hatta o taraftan doğru gelecek. Bana hit atan eleman o. Sola doğru kurmuş oyununu. Tam tersi sağına kuralım onun. Açımıza girsin. Eleyebilirsek ne güzel. Eledik.
Rahat yok abi hiçbirinize. Bana vermediğiniz rahatı ben de size mi vereceğim? Oğlum adam mı var lan burada yoksa? Ya yok lan, M K'lı sıkıyormuş. M K susturucu sıkınca yemin ederim ad- adam var gibi hissediyorum yakınımda. Ah. Çatıdan oynayalım ya. otuz saniyemiz daha var. Şurada üç beş el atış ederiz. üç beş el sıkarız. Şurada çatıdan. Oğlum çok yakın atıyorum ha. Gitme vakti. Bir şu kulübede takılıyor biliyoruz herhalde. Buradan hafif takılmaya devam. Allah güzel attı. Sanırım önde de bir şey var. Önde de arabam var. Ay. Yarayak çocuğa roket attık resmen. Adama airdrop atmıyorsun değil mi sen oyun? Hak etmedi çünkü.
Adam buggy'nin içinden yanından adam mı çıktı? Akıl sır ermiyor abi benim bu oyuna. Benim pozisyon var ya, oyunun en güzel pozisyonu şu an. Ama sağ tarafta hani sağ tarafta iki kişi var eyvallah ama solda kaç kişi var bilmiyorum. Bir, bir kişi de solda herhalde. Sağ taraftaki birbirini öldürdü mü acaba? Öyle de bir ihtimal var. Orada bir tanesi yılanlıyor. Bunu o yüzden göremiyorum. Güzel. Bir kişi daha elendi. bir vs bir vs bir iki. Orada biri sağda diğeri solda ama emin miyiz? Değiliz. Bir tanesi çok yılan takılıyordu ya. Aynen aynen. Şurada biri burada, diğeri de solda. Tamam, herkesin yeri belli. Of. Pis vurdum da headshot gitmedi. N- nasibini aldı ama ya vuruştan o. Gönlü açılmıştır bir. Burada bir tane eleman olacak. Onu indirirsem eğer oyun tamam. Bunlar zaten şu anda ben en iyi pozisyonda ben varım. Oğlum şu kuru kafa kaskı çok güzel değil mi ya? Garip bir oyundu var ya gerçekten. <laughs> Baştan sona değişik güzel bir oyundu. İzlediğiniz için çok sağ olun arkadaşlar. Yorumları ve like'ları bekliyoruz bu video için de. Ee, bu arada bizim kanalda şu anda droplar aktif. Eğer e, dropları almadıysanız e, şuradan al, hemen alabilirsiniz. Droplar efendim şurada. Twitch T V on bin Days adlı yayıncının dropları diyor. Buraya sadece bizim canlı yayını izlerken drop düşürebiliyorsunuz. Buradan da Prime ve droplar nasıl alınır adımları var. Bu adımları yaptığınız zaman sadece bizim canlı yayını izlerken kontrat bat kuponları e, ve bir tane P U B G ceketi ödüllü kazanabiliyorsun. Efendim böyle. Haberiniz olsun. Hala daha yapmadıysanız yapın.